Selamun aleyküm. Evet, bu haftanın saksı değişimi bu kaktüsler olacak. Bunlar geçen seneden beri öyle duruyorlar. Haziran ayındayız. İlk haftası. Bakalım Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Saksı değişiminin faydası daha hızlı büyüyor. Bakalım gerçekleşecek mi? Bir de bunların altı delik değil. Herhangi bir havalanma, su fazlasının gitmesi olmuyordu. Yani o da büyümeye etkisi olmuştur. Normal küçük beş santimlik saksılarda beşer beşer, dörder dörder dizeceğim. Evet, başlayayım. Şöyle bir tane örnek çıkartayım. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Bunun köklerine bakmam lazım. Beyaz beyaz, artık böcek mi diyeyim, küçük bir pire mi diyeyim, bir şeyler oluyor. Evet, gayet sağlıklı. Şimdi bunların hepsini böyle tek tek çıkartayım. Şu videoyu durduralım. Evet, kaktüs kök yıkamasını yaptık. Gayet temiz görünüyorlar. Şöyle, bunlar da en büyükleri. Tamamdır. Evet, daha önce hazırladığımız beş santimlik ıslattık saksıları. Aynı şeyler, yani bunları şöyle açıyoruz. Şöyle.
Evet, böyle işte. Yani zevkli bir uğraş. Kenardan kenardan büyüyecekler. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Arada sulayacağız tabii ki. Önce büyükler. Hadi bakalım. Üç tane yeter. Tamam. Hadi bakalım. Evet, bitirdik. Şimdi mantar ilaçlı suyumuzu şöyle yıkayalım biraz. Başka bir şey yapmıyoruz. Kendi kendine büyüyecek. Aynı tabiattaki gibi. Şöyle. Kapağını da kapatacağız. Arada havalandırıp tekrar sularız. Peki, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.